Herhalde.
<laughs> Doğru.
Sayın seyirciler, Feshane'de Çankırı Günleri başladı. 4 gün sürecek etkinlikte Çankırı her yönüyle ziyaretçilere tanıtılacak.
Halk oyunları, keşkeği, kızılcığı, yöresel kıyafetleri, Çankırı memleket hasreti çeken İstanbul'daki Çankırılıların ayağına geldi.
İmarette gezmeyen, tatlı çayda yüzmeyen, babasına kızmayan Çankırılı sayılmaz.
Feshane'de Çankırı Tanıtım Günleri'nin ikincisi düzenlendi. Açılışa Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş da katıldı. Türküler, halk oyunları Çankırılıları coşturdu.
Bu tuz Çankırı'nın tuzu. Rezerv olarak dünyaya 50 yıl yetecek kadar tuzumuz var. En kaliteli tuzdur.
Tuz Çankırı'nın simgesi, tuz mağaralarından en doğal haliyle çıkıyor, şifa dağıtıyor. Üç zararlı beyazdan biri olarak biliniyor tuz, hatta öyle ki lokantalardaki tuzluklar bile artık kaldırılmaya başlandı. Ama tuz Çankırılılar için çok özel, hem böyle görsel olanı hem de
Yemeklik tuzu, kaya tuzu, gördüğünüz gibi sabunumuz. Tuz aslında zararlı değil biliyorsunuz. Çok faydası var vücudumuza. Ciltteki sivilcelere çok faydası var.
nasıl kullanacağız bunu, bir sabun gibi mi?
Bu sabun gibi değil. Bastırarak kullanmayacağız. Nemli vücudumuza hafif hafif süreceğiz.
Gözenekleri açıyor. Terleme de yaptırıyor ama terini kokutmuyor. Tuzlayın da kokmasın. Tuz,
Her gün mü kullanmak gerekiyor bunu?
her banyoda kullan.
Reklam için ara veriyoruz, manşet için geri dönüyoruz.